Patatesin tarihçesi nedir? Patatesin tarihçesi, yaklaşık sekiz bin yıl öncesine, Güney Amerika'daki And Dağları'na dayanır. İlk olarak İnka uygarlığı tarafından yetiştirilen patates, on altıncı yüzyılda İspanyol kaşifler tarafından Avrupa'ya getirildi. Başlangıçta çekimser yaklaşılsa da zamanla kıtanın en önemli besin kaynaklarından biri haline geldi. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda özellikle İrlanda ve diğer Avrupa ülkelerinde temel gıda maddesi olarak benimsendi. Türkiye'ye ise on dokuzuncu yüzyılda gelmiş ve kısa sürede yaygın olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Patates, nişasta açısından zengin olup B ve C vitamini içerir, aynı zamanda uzun süre saklanabilir. Günümüzde dünya çapında milyonlarca insan için temel bir besin kaynağıdır ve birçok farklı yemekte kullanılır.